Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim ama mini bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum, çok da severek okuyorum. Teşekkür ederim bana desteğinizden dolayı, beğeniler ve yorumlarınızdan dolayı. Şimdi şöyle bir mini bir bilgilendirme yapacağım. Açılımlarımız kolektif açılımdır. Kişiye özel açılımlar değildir. Kişiye özel açılımlar istiyorsanız eğer bana DM'den ulaşabilirsiniz. Profilimin altında yedek hesabım, Instagram hesabım ve YouTube kanalım mevcut. Şimdi gelelim sadede. Onun gözünde sen nasıl birisin? Aklınızdaki kişiler için onun gözünde sen nasıl birisin? Göster bakalım. Onun gözünde sen nasıl birisin? Bir kere dürüst, doğru bir insan. Yani kolay kolay hayatına birini alabilecek birisi değil. Sevgi dolu, şefkat dolu, anaç, merhametli, güvenilir. Bana diyor sadakatle bağlı. Bunu diyor biliyorum diyor. Yani gözümün arkada kalmayacağı bir kadın ya da erkek. Evet diyor, geçmişinde diyor yaşadığı bazı onun da diyor yaraları, travmaları, bazı diyor acıları olan birisi. Ama diyor güzel bir kadın, güzel bir adam. Böyle anaç, merhametli, şefkatli, toparlayan, çekip çeviren, sahip çıkan ilişkisine her şeyden önemlisi. Bazen de diyor çok baskıya gelemeyen, özgürlüğü seven ama diyor bir o kadar da çok diyor becerikli, temizliği, düzeni sever, elinden diyor her şey diyor yenilir, içilir diyor. Yani burada sizin artılarınızın olduğu birçok pozitif yönde durumlar var. Kartlarda da bunu gösteriyor. Bazen diyor çok diyor gururlu. Yani diyor şans verir verir verir. Birden de diyor kestirir atar diyor. Bu kadar da diyor sert ve asabi, katı yönleri diyor var diyor. Huyları var diyor. Ama diyor hem diyor kıskanç hem beni diyor çok güzel seven. Aslında gerçekten seven diyor sizin için. Narin, naif, aşırı duygusal.
İçinde diyor masum bir çocuk var diyor. Zaman zaman sizi öyle görüyor. Masum taraflarınızı görüyor. Ama diyor bir o kadar da diyor güçlü. Güçlü bir karakter diyor. Sizi zaten o yüzden tercih etmiş. Ve diyor ilişkide diyor kontrolcü. Bazen diyor zor tarafları diyor var diyor. Ama diyor adaletli. Adaletli diyor. Kimsenin diyor kolay kolay hakkını diyor yemez diyor. Yüreği güzel diyor. Bazen diyor deli dolu diyor. Delilikleri diyor var diyor. Ben diyor ne yaparsam ne edeyim edersem diyor beni diyor defalarca diyor affetti diyor. Sabırlı diyor. Affeden tarafı diyor çok diyor fazla. Ben de diyor evet diyor ona diyor hatalar yaptım diyor. Burada diyor yalnız kaldığım zaman diyor onu diyor çok diyor düşünüyorum. Benim de diyor ona karşı diyor tabii özbenliğinde iç dünyasında yaşıyor bunu. Konuşuyor bilinçaltında. Ona karşı diyor çok diyor mahcubum. Bir mahcubiyetim var. Evet diyor ona diyor geçmişten bu yana diyor çok diyor haksızlıklar yaptım diyor. Ama diyor biliyorum diyor. Yalnız diyor yani. Hayatına diyor kolay kolay diyor kimseyi diyor almaz diyor. Yani köklü, sağlam bir ilişki kurar diyor. İlişkilerinde diyor güvenilir bir insandır ama ben diyor onu diyor çok diyor hayal kırıklığına uğrattım. Ve diyor gizemli diyor yani sezgileri de diyor çok kuvvetli diyor. Arkadaşlar alın kabul edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.